Günaydın. Sabahın köründe bir sürü trafik var. Antalya'da bir de bomboş bir şehirdi burası. Ne yaptınız Antalya'ya? Vallahi bir şey diyeceğim olmayacak şimdi. Hmm. Vallahi sinirim bozuluyor arkadaşlar bu Antalyalı olmayanlara. Ha. Çok şey söyleyeceğim de sosyal medya olmasın. Şuraya bakın. Rezillik, rezillik. Öyle şeyler söylüyorum ki, öyle şöyle şeyler, öyle dualar ediyorum ki sizin için. Çok güzel dualar ediyorum gelenler için. Rezalet. Şimdi arkadaşlar Cumhur Avcil e, benim ilişki kurmamı nasıl engelledi onu anlatacağım. Tamam, intihar etmemi önledi, depresyonumu çok aza indirdi. Yani yüzde bire indirdi belki. İşte dışarı çıkamıyordum. Kendimi çirkin gördüğüm için her şeyi halletti. Okey. Şimdi arkadaşlar ben işte anlatıyorum. Diyorum ki işte atıyorum. E, ileride diyorum estetik parası için benim işte biriyle olmam lazım falan. O da çalışıp para kazanırsan, biriktirirsen yani e, zaten paran olur filan. E tamam ama her seferinde şöyle sanki hiç sevgili olmamam gerekiyor kimseyle. Kimseyle. Kimseyle evlenmemem gerekiyormuş gibi. E, o zamanlar tabii benim içgörüm yok. Neyin ne olduğunu bilemiyorum. Beni bu yönde isteksizleştirdi. Yani sanki hiçbir şey. Şimdi ben ne ilişki kurabiliyorum, ne birini sevebiliyorum. Sevemiyorum yani. Hiç istemiyorum. Hatta karşımdakine iğreniyorum neredeyse. Yani bir benim için hiçbir biraz cinsellik. Şimdi şöyle borderline dedi bana. Ee, ki psikoloğun uzman hele asla teşhis koyma hakkı yokmuş. Asla. Bunu bana koydu. E tamam. Ay bak kaşıma birini şey yapmış. Tamam benziyor ama böyle hakkı asla yokmuş ve borderline zaten düzelmiyormuş. E ben bayağı bir düzeldim yani. Belki borderline bile değildim. Belki değildim yani. Belki bir psikoz geçirdim. Bilmiyorum ki. Gerçi psikoz olsa ilaç kullanmam gerekiyor. Neyse. Yani arkadaşlar kısacası ben şu anda cinselliğim de sıfır. Hiç, hiçbir şekilde cinsellik yok hayatımda.
İki yıldır. Dolayısıyla ben şimdi cins, bir dakika, cinsellik istemiyorsam karşı tarafa ihtiyaç duymuyorum arkadaşlar. E zaten ne dedi? Biriktir paran olsun dedi. He, çalışmamı da engelledi bu arada. Şu an asla çalışmak istemiyorum. Olmuyor. Önceden ben daha sezon başlamadan çalışacağım, işe gideceğim. İşte ben çok bunaldım evde diyen bir kız. Asla istemiyorum. Bunu bitirdi. Nefret ettim işten, sevgiliden. Neyse işte arkadaşlar, iyi bir psikolog olduğunu düşünmüyorum artık. Çok düzelttiği oldu, çok bozduğu oldu Cumhur Avcı'nın. Artık kesinlikle iyi bir psikolog değil. Bana başka bir isim verildi, numarası verildi. Onu arayacağım. Çiğdem diye. Bu da güzelce düşmüş.